Allah abla ben ilk defa duyayım daha böyle bir şey. Komünist desen anlarım da yani. Feminizm nedir bilmiyorum.
Bana göre kısaca bayanların kendi kendini beğenmesidir feminizm.
Merhabalar sevgili NAR T V izleyicileri. Feminizm kelimesini daha önce duymuş muydunuz? Sizlere ne çağrıştırıyor? Peki şu anki Türkiye döneminde feminizmin yeri nedir? Halkımız ne kadar bilinçli bu konuda? Hep birlikte görelim.
Diktatörlük mü oluyor? Ne oluyor? Feminizm ne bileyim bilmiyorum.
Ne çağrıştırıyor?
Vallahi benim bir arkadaşım feminizm, e, feminizm mi ne dediğinizden ama o da böyle erkeklere karşı kadınları yani çok savunan biri. Başka da bilmiyorum ben böyle parti şeyi.
Feminizm bilmiyorum.
Duydunuz mu?
Duymadım. İlk defa duyuyorum. Kadın erkek eşitliği.
Sizce eşit mi?
Ee, eşit olmadığını düşünüyorum. Anda kadınlar önde.
Neyden dolayı?
Bizim insanlarımız kadına bambaşka ayrı bir değer veriyorlar. Ee, vermekteler şu anda. Yani biz benim şeyimde kadın bir numara. Bizim evimizde olsun, çevremizde olsun kadın hakları tamamen ön planda.
Bana göre kısaca bayanların kendi kendini beğenmesidir feminizm. Sosyal medyada birbirlerini görüp işte özenti çok fazla olduğunu düşünüyorum. Özentiyle e, feministliğin daha arttığını düşünüyorum.
Vallahi duymadım açıkçası. Duysam açıklama yapardım da duymadım. Eşitlik tabii ki illaki önemli de. Ama e, öncelik tabii bayanlar için. Eşitlik önemli de. Öncelik bayanlar için.
Allah abla ben ilk defa duyayım daha böyle bir şey.
Erkek ve kadının eşitliği.
Hani komünist komünist desen yani anlarım da. Komünist desen anlarım da yani. Feminizm nedir bilmiyorum. Vallahi abla. <laughs> Ya ben şimdi kameralardan korkayım yani şimdi sayfaya falan düşerse başımız belaya girmesin. Kızla erkek her zaman eşittir ya abla.
Vallahi onu bilmiyorum.
Duydunuz mu daha önce?
Hiç duymadım vallahi gülüm. Öyle bir şey duymadım. Şöyle birbirlerinin değerini, birbirlerinin kıymetini belirlerse yeter. O daha önemli.